Oğlum, İso. Ne güzel gezdik değil mi oğlum seninle? Ne güzeldi park bugün. O yeni gelen bebekle bakıcısını gördün değil mi? Onlar daha yeni gelmişler. Yoklardı önceden parkta. Ama kadına çok kızdım ben. İncecik giydirmiş canım çocuğu. Olur mu? Üşütecek bu havada. Ne diyorum lan ben? İyice ev kadını gibi oldum ha. Neyse İso. Şu Gülendam'ı arayalım da kapıdan alsın seni. Ben de oradan Handan'a giderim. Biraz iş güç konuşuruz. Ne parkı puseti ya? Ya sonuçta ben genç kızların sevgilisi, ünlü oyuncuyum ya. Hayret bir şey ya. İyice bebek bezi manyağı ettiniz beni. Alo Gülendam. Evdesin değil mi? İso'yu getiriyorum sana. Kapıdan verip çıkacağım hemen.
Ben şimdi geldim ama ben yapamayacağım Can abi.
Neyi yapamayacaksın Gülendam?
Ya ben sizin kapıya kadar geldim ama ben içeri giremeyeceğim. Elif Hanım'ın bana hırsız dediği yere dönmem ben. <laughs> Kendine iyi bak. İso'yu benim için.
Alo Gülendam dur kapa. Alo, alo. Hay Allah ya, bir bu eksikti. Gülendam tarafından da terk edildik, iyi mi? Görüyor musun İso? Ah Elif ah, hepsi senin kabahatin. Kaçırttın kızı. Alo Ayşegül. Gülendam işi bıraktı.
Ne? Ay, ne yaptınız kıza 2 günde ya? Ay, tamam ben konuşurum. İso nerede?
İso benim yanımda. Eve götürüyorum. Elif'le birlikte bakarız. Ben merak etme diye aradım seni.
Yok Can, sanmıyorum. Elif'in başka işi olabilir. Yani müsait olmayabilir, neyse. İso'yu bana getir en iyisi sen. Handan Hanım'ın ofisine gidiyorum. Orada görüşürüz. Bay bay. Ay, Murat, Gülendam'ı kaçırmışlar ya. Yani dünyanın en iyi bakıcısını kaçırmışlar.
Aa. Niye?
Bilmiyorum, anlamadım ki. Bak, açmıyor kız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.